Öldürmeyeceğim seni. Hani kim olduğumu merak ediyordun ya. Kimlerden olduğumu merak ediyordun ya. İşte bunu öğrenebileceğin insanlara teslim edeceğim seni. Sonunda kim olduğumu öğreneceksin. En azından ölmeden önce.
Değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hudutsuz Sevda hız kesmeden devam ediyor. Ceylan'dan ve Yılmaz'dan yine bahsedeceğiz ama şimdi kısaca bir reytinglerden bahsedelim. Arkadaşlar Hudutsuz Sevda yirmi dördüncü bölümde yine seyircilerini heyecanlandırdı ve total grupta yine ikinci sırada yer aldı. Birinciliği zorluyor ama henüz birinciliğe erişemedi. Kısa zamanda birinciliğe erişebileceğini düşünmekteyim. Bu arada arkadaşlar Halil pusuya düştü dedik ve Yılmaz yine kurtuldu dedik. Hepinizin yorumlarınızı okuyorum. Hepiniz Yılmaz'dan ve Ceylan'dan çok sıkılmışsınız biliyorum. Ama yapacak çok bir şey yok. Senarist ne derse onu görüyoruz. Senarist böyle bir tabloyu gördü. Belki Halil'i oradan binbaşı ve Oğuz kurtaracak. Belki Halil'e bir ders olsun diye bu senaryoyu yazdı. Onu hep beraber göreceğiz. Binbaşı gelsin, Halil'i kurtarsın ve artık Yılmaz orada ölsün diyenler videomuzu beğenerek düşüncelerini yorumlarda belirsinler lütfen. Yeni videolarımız sürekli gelmeye devam edecek. Sağdaki butona basarak kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.